Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Yeni videoda, videoyla daha karşınızdayım. Bugün Tunahan Bey'e masaj yapacağız. Tunahan Bey, selam verin takipçilere.
Selamünaleyküm.
Yeni sopamızla, yani daha önce de almıştık zaten bu sopayı da, yeni sopamızla Tunahan'a ne yapacağız? Masaj yapacağız. Nasıl, heyecan var mı Tunahan?
Çok heyecanlıyım.
Bu sopayı seviyor musun peki?
Çok.
Hı?
Çok.
Evet sevgili dostlar, şimdi masaja başlayacağız. Masajı elle yapmıyoruz. Bizim meşhur tahtalarla yapıyoruz. Şöyle tahta gördüğünüz gibi tam olarak omurgaya oturuyor. Ve Tuna da bundan çok hoşlanıyor, değil mi Tuna?
Evet.
<laughs> Şimdi buradaki amaç e, kan dolaşımını hızlandırmak.
Böyle böyle değil.
Bunun yanı sıra işte kaslarda bir blokaj varsa e, onları açmak. Ardından A T P dediğimiz e, kas enerji içerisindeki enerjiyi düzenlemek bu şekilde. Tabii çatalda da aynı şekilde biz aynı uygulamaları yapmıştık. Ancak bazı e, çok ilimli arkadaşlar, profesör arkadaşlar, çatalı nereden buldun, çatalı sen nerede okudun, anatomi hoca sana çatal mı öğretiyordu falan filan gibisinden boş yorumlarda yorumlar yapıyorlar. Bunu yapan arkadaşlar Amerika'da e, karopraktörlerin yaptığı scraping uygulamasına baksınlar. O şekilde oradan bilgi alabilirler. Biraz kendinizi geliştirmenizi öneriyorum. Biraz e, bakış açınızı genişletmeniz lazım. Bir, biraz olaylara objektif yaklaşmanız gerekiyor. Bunu da buradan söylemek istiyorum. İyi söyledim mi Tuna?
Çok iyi.
Tamam.
Bir şey diyebilir miyim?
Tamam, sen deme. Hadi. Şimdi şöyle aşağıdan yukarıya doğru böyle yavaştan çekiyoruz tahtamızı. Amaç o bölgedeki omurgayı böyle kırmızılaştırmak. Ne hissediyorsun Tuna?
Ama şu anda bir şey hissetmiyorum. Ama böyle sanki hafif kaş, kaşınıyor gibi.
Kaşıyor mu biraz? Hafiften kırmızılaşmaya başladı. Şöyle.
Evet, şimdi hafif sızlamaya başladı.
Sızlıyor mu?
Evet.
Şöyle hafiften yukarıya doğru çekiyoruz. Şöyle biraz da hafiften yandan çekelim. Şöyle biraz hop, on numara. Şuradan da şöyle biraz çekelim. Şöyle. Adaloheta işte kuç.
Ha.
Şimdi hafiften kırmızılaşmaya başladı gördüğünüz üzere. Böyle mi daha iyi yoksa böyle mi daha iyi?
Diğer türlü.
Şöyle.
Diğer türlü de kavruyor.
Şöyle. Kavruyor değil mi? Tamam.
Evet.
Peki böyle nasıl hissediyorsun da şöyle.
Böyle şeyden e, ne, neydi? Kaşınmadan çok böyle baskı yapıp çekme gibi bir şey hissediyorum.
Evet, bu da diğer teknik. Şöyle. Hafiften yukarıya doğru böyle kaydırmalı bir şekilde çapraz bir vaziyette geliyoruz. Yine böyle düzgün, düzgün bir şekilde çektik. Hafiften de şöyle.
Lan domates gibi kızarmaya başladı. Antalya'da ankon domates mi ne diyorlar ya, kıpkırmızı.
Evet.
Onun gibi olmaya başladı. Şöyle hafiften çekiyoruz.
Bir şey söyleyecektim ama izin vermedim.
Ne?
Şimdi demeyeceğim artık, şansımı kaybetmeyeyim.
Ne diyecektim? Merak ettim şimdi.
Çok ünlü bir düşünürün bir sözü vardı.
Ne?
Şey diyordu. Uykularım yalan oldu, gençliğim bak talan oldu diyor.
Şöyle de bastıralım hafiften. Ne hissediyorsun bastırırken?
Kemiklerim kıtlayacakmış gibi. Kıtlayabilir hatta.
Şöyle. Acıtıyor mu yoksa?
Ya biraz kırmızılaştığından dolayı hafif böyle acı oluyor. Kaşınma gibi oldu. Ama diğer şekilde acımıyor. Bu, bu biraz acıtıyor ama diğer şekilde acımıyor.
Bak yapıcı bir.
Isha të më diçka tjetër. Si më kanë të bërë byrek.
Şimdi börek bu. Biraz da çav şey yapalım. Boynunu çevirdi sağ tarafa. Boyun, boynunu yapalım biraz da. Şöyle. Burada ne hissediyorsun?
Orada sivilce var da acıyor biraz.
Acıyor mu?
<laughs> Sivilce var orada.
Hmm.
Sıkıver bir de gelmiş gibi.
Lan çok boş konuşuyorsun abi. İyi hoşsun da çok boşsun. Nasıl? Atasözü gibi söyledim değil mi?
Evet.
Evet. Biraz da ayağı yapalım şimdi. Şöyle ayağı yapalım.
Ya ayağı yapma ya.
Niye? Sanki böyle ekmek açıyormuş gibi bir şey hissiyat var bende sana. Sen de sen nasıl hissediyorsun?
Oğlum ben acıyor lan.
Hı? Tunan bu şeyi çok seviyor, uygulamayı. Böyle bastırırken.
Ma hek një dritë.
Şöyle. Bastırırken çok seviyor. Şu şekilde.
Evet.
Biraz da şöyle diğer ayağını yapalım Tunan. Ne hissediyorsun? Bana onu söyle. Hastalara tavsiye eder misin bu şeyi? Değneği.
Biraz acıyor gibi.
Hı?
Biraz acıyor gibi.
Şöyle bastıralım biraz da. Ağrı hissediyor musun burada?
Evet. Orada çok ama orası bak.
Burası mı ağrıyor?
Orada. Oraya bastırınca böyle aşırı ağrıyor.
Buraya bastıralım biraz da. Burada ağrı hissediyor musun?
Yok orada yok.
Burada yok, burada var öyle mi?
Bilmiyorum burada daha bu daha şey.
Yürürken acı hissediyor musun?
Vallahi bilmiyorum ki, hiç dikkat etmedim bile.
Sen bana dün yaparken benim sol ayağı arka tarafta böyle aşırı derecede ağrı hissediyordum ha.
Evet.
Benim menisküste problem olduğundan galiba. Çöy mü kamerayı? Sevgili dostlar, dün bu uygulamayı yaparken e, Tunahan bana yapıyordu işte bu şeyle, tahtayla. Şu sağ tarafta ayağımın arka tarafında şu menisküsün olduğu tarafta, dış menisküsün olduğu tarafta kaslara bastırdığı zaman çok ciddi ağrı hissediyordum. Böyle çürüksü bir ağrı hissediyordum. Ee, siz de böyle o tarz kas blokajlarınızı öğrenebilmek için, eğer örnek veriyorum dizde probleminiz varsa, örnek veriyorum dizde menisküs probleminiz var. Şöyle bir elinizi oklava alıp bastırdığınız zaman şöyle o bölgede kaslarda sıkıntı var mı yok mu onu şey yapabilirsiniz yani. Farkına varabilirsiniz. Öğrenebilirsiniz. Burada şöyle yapalım biraz da. Ayağını düzgün tut. Ne hissediyorsun böyle?
Acıyor biraz, evet.
Acıyor mu?
Evet.
Biraz, biraz şey yapayım o zaman.
Benim kaslar zaten sıkıntılı.
Sen futbolcu adamsın, nasılsın?
Ya halı saha oynarken mesela ilk benim kaslarım, ayak kaslarım kasılırdı.
Öyle mi?
Arkadaşlar koşturmaya devam eder. Ben ayrıca açma germe yapar öyle koşardım. Hemen kasılırdı yani.
Şöyle. Böyle mi daha iyi? Bak şöyle mi? Şöyle mi daha iyi? Yoksa şöyle direkt mi çekmek daha iyi?
Direkt acıtıyor.
İkisi de beter diyor yani. <laughs> Şuna da yapalım biraz. Şöyle.
Bak bunda yok aynı şey.
Bunda yok. Sağ tarafta daha fazla değil mi?
Evet.
Demek senin sağ tarafa daha fazla uygulama yapmak lazım.
Bunda sen nasıl hissettim biliyor musun biraz önce?
Hı.
Hani ayağım böyle uyuşur da bir anda kan şey yapar da kan gider böyle ha, şey böyle kaşınıyormuş gibi olur ya, aynı onun gibi oluyor.
Kan gider öyle kırmızılaşıyor. Evet. Ama zaten bunda şey kan dolaşımı hızlandırmak yani. Kan dolaşımı hızlandırmak. Biliyorsun kan, kan, kan olan yerde hayat vardır. Bunun cezasını biliyorsun değil mi Tuna? Videoda böyle ses çıkarmanın cezasını biliyorsun değil mi? Ha? Cezasını biliyor musun Tuna?
Biliyorum.
Mere pütüren, mere pütüren.
Çekiyorum zaten şu an.
Bunun cezası şöyle. Şöyle bastırmak bunun cezası. Videoda ses çıkartmanın. Ondan sonra videoda arka planda müzik açmanın cezası iki kere daha fazla yani. İki kere daha güçlü bir şekilde telif geliyor.
Telif mi geliyor?
O kadar verdiğimiz emekler boşa gidiyor.
Oğlum arkamda müzik mi açtı şimdi?
Kafana da yapalım biraz. Kafana da yapalım biraz. Vajda vajda sıkacak kafanı. Düzgün tut kafanı, ellerini yukarıya. Ellerini yukarıya en sana şey alma.
Burada ne hissediyorsun?
Burnum ağrıyor.
Burnun mu ağrıyor?
<laughs> Burnum biraz uzun.
Senin biraz sende sıkıntı var Tuna.
<laughs> Yüz kere burnum içi direkt.
Senin sensörlerde biraz sıkıntı var. Bazal ganglionlarda sıkıntı var senin. Düzgün çekmiyor demek. Burnun mu ağrıyor burada?
Hı? Ya oğlum ben burnum uzun ya. Yüzüstü yatınca direkt burnuma denk geliyor dedim.
Hmm. Yani şeyden dolayı ağ- ağrımıyor.
Yok.
Anlıyorum.
Kafamda sadece böyle ka- kaşınıyormuş gibi baskı oluyor biraz.
Hmm. Evet sevgili dostlar, şimdi Tunahan aynı uygulamayı bana yapacak. Bakalım faydasını göreceğiz mi? Tunahan ne düşünüyor bu konu hakkında? Bana gösterdi, sana gösterdiğim gibi yapacağım.
Evet.
Fazla böyle tahriş etmeden vücudu.
Öyle mi?
Evet, intikam almadan, hınç almadan, böyle kışkırtmadan şey yapman lazım.
Öyle biz, bizde öyle intikam falan yoktu yani.
Uygulamayı yapman gerekiyor. Duydun mu?
Evet.
Sonra biliyorsun, sonra da olacaklar yani eğer düzgün bir şekilde yapmazsan.
En fazla kovarsın, ne yapacaksın?
Hı?
En fazla kovarsın diyorum, ne yapacaksın?
Evet, en fazla kovarım.
Kaşık nerede?